Merhaba arkadaşlar.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ha, hmm. Arkadaşlar, YouTube arkadaşlarım, sizler için bugün
Vestel.
Vestel mağazasındaki e, küçük e, aletleri çekeceğiz inşallah.
Küçük aletlerden.
Evet, haydi kardeşim siz anlatın.
Evet, şimdi e, ürün Stilevs'in kahve makinesi.
Bunlar evet. Evet. Evet.
E, dört filcanlık kapasiteli, iki yıl garantili, taşma emniyetli, odun ateşinde bol köpüklü güzel bir kahve makinesini alırsın.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Aynı şekilde yine Fakir'in e, kahve makinesi dört filcanlık, taşma emniyeti, bol köpüklü. Bunlar da e, Fakir'in çeyiz paketleri oluyor. Bunlar da çaycımız, kahve makinamız, artı blender setimiz, tost makinamız.
Evet. Bunlar set halinde değil mi?
Bunlar set halinde, paket halinde olan genç kızlarımıza, evlenecek olan kızlarımıza e, güzel bir şekilde alması içindir.
Bir saniye şöyle.
Ayrıyeten heh, ayrıyeten teknen tost makinalarımız düşünürsen Fakir'in modellerimiz var.
Şurası paket hali. Evet.
Ondan sonra yine e, kullanabileceğin Fakir'in güveç makinesi var. Güveç dediğimiz e, aynı anda fritöz, aynı anda ısıtıcı, aynı anda pişirme özelliği var.
Oo, güveç. Bir saniye tam çekelim.
Ondan sonra yine Vestel'in tarçın modeli hamur makinesi e, dört buçuk litre bin watt'tır. Ayrıyeten e, solo blender şeklinde de kullanabiliyorsun. Karıştırıcı, çırpıcı hepsi içindedir. Ondan sonra yine Vestel'in e, Tefal marka Active Free bir yaş bir kaşık yağda e, artı kızartmasını şeyin hepsini yapabilme özelliğine sahiptir. Ayrıyeten çok marifetli, artı e, baklava bile yapabilirsiniz aynı şekilde.
Oo. <laughs>
Ondan sonra Vestel'in çaycı gruplarından çelik olan modellerimiz var, plastik olan modellerimiz var. Bunlar da e, çaycı olarak istersen tekli e, su ısıtıcı kettle olarak kullanabiliyorsunuz bunları da.
Evet.
Aynı şekilde yine Fakir'in e, Mixco dediğimiz ayrıyeten hem aynı anda e, baharat öğütücü, aynı anda e, solo blender olarak yine kullanma özelliği.
Siz e, elinizden dokunun ki ürünler bilinsin.
Heh, ürünler e, şunlar Fakir'in grupları.
Evet. Evet.
Ayrıyeten e, baharat makinesi olarak kullanabiliyorsunuz ve aynı anda e, meyve presi yapabiliyorsunuz bunlarda.
Ay, çok güzel ya.
Ondan sonra yine Vestel'in ve Fakir'in kettle modelleri var. Bunlar da su ısıtıcılarımız.
Hı hı. Hı hı.
Modelleri.
Hı hı.
Ondan sonra Fakir'in tost makineleri.
Hı hı.
Ondan sonra Vestel'in filtre kahve makineleri.
Şuradan da çekim yapayım daha rahat.
Filtreli kahve makineleri. Ondan sonra kullanabileceğin yine Vestel'in e, kazanlı, buhar kazanlı jeneratörlü ütüleri, ütülerimiz var.
Bir saniye. Tamam. Şöyle.
Ondan sonra e, yine Vestel'in Vestel'in gruplarından e, saç düzleştirici kişisel bakım setleri olarak fön makinesi.
Evet. Evet. Şu, şunu bir daha çekeyim.
Ondan sonra
Şunu bir daha anlat.
hangisini?
Ütü mak-, ütüyü.
Ütü masa, ütü e, Vestel'in e, kazanlı iki bin iki yüz watt üç bar buhar basıncına sahip kazanlı ütüsü mevcuttu bu şu anda.
E, ütü.
E, renk seçenekleri olarak beyaz, lila ve mavisi olarak da kullanabiliyorsunuz aynı anda.
Evet, burada da mavisi varmış arkadaşlar.
Onun bir üst serisi yine Vestel'in kehribar modelidir.
Bir saniye, bir saniye.
Otomatikmen kazanlı olan modelimiz. E, at-, otomatik ayarını, hepsini kendi ayarlama özelliğine sahiptir. iki bin altı yüz watt, altı bar buhar basıncı var. Ondan sonra Vestel'in yine katı meyve sıkacağımız sekiz yüz watt, e, havuç, elma, portakal, e, katı meyve sıkacağı olarak geçer. Posası ayrı, suyunu ayrı kullanabiliyorsunuz. Yine Vestel'in ziyafet dediğimiz, e, ısıtıcılı, e, solo blender özelliği. Hani bu şeyin, e, Kemal Sunal'ın Almanya'dan getirdiği tarhana şeyi var ya, onun gibi hani.
<laughs>
Ondan sonra e, Kemal Sunal'ın e, Almanya'dan getirdiği ana sana bir şey getirdim.
Ne ne bir daha söyle, bir daha söyle.
Neydi? Tarhana makinesi dediği var ya, aynı onun gibi ısıtıcılı.
Arkadaşlar bakın, e, kardeşimiz espri de yapıyor.
Heh. Heh, aynı şekilde.
Burası bizim tanıdık bir e, mağaza. O yüzden samimi olarak, doğal olarak çekim yapıyoruz arkadaşlar.
Evet, Vestel marka. On, ondan sonra yine Vestel'in e, normal e, ütülerinden mevcut olanlarımız var. E, iki bin altı yüz watt'tan üç bin yüz watt'a kadar elmas modelimiz var. E, elmasın otomatik kendinden ayarlı olan modeli var. Opal serimiz var. E, Opal'ın iki modeli var. Bunlar da e, Philips'in modelleri ütülerimizde. Ondan sonra e, tartı aletlerimiz var bayanlar için. Kilolarını öğrenmek için, şeyler için. Ondan sonra yine Vestel'in kahve makinesi, hazneli olanlar.
<laughs> Şu kahve makineleri bana da kısmet olsa.
Evet. Ondan sonra yine Vestel'in haznesiz olan kahve makinelerimiz var.
Aa, çok güzel ha. Bunu ben yeni gördüm.
Vestel'in e, tost makinesi gruplarımız. Ondan sonra kullanabileceğin yine Vestel'in e, Mixco dediğimiz e, bu genellikle meyve presleri için kullanılır. Çocuklara mama için kullanılır. Ondan sonra yine Vestel'in e, ekmek yapma, hamur kızartma, yani ekmek kızartma makinesi.
Hı hı.
Çipli olanı.
Evet.
Vestel'in e, e, tekli mikser kullanan bir özelliğine sahip olanları var. Vestel'in üçlü blender set olarak modellerimiz var. Küçük hazneli olanlar. Aynı şekilde Vestel'in yine e, büyük hazneli olan dualayıcı üçlü blender seti olarak geçecek olan modellerimiz de vardır.
Evet.
Başka yardımcı olacağımız abla çamaşır şeyleri.
Şimdi on dakika
Ankastre modeli.
başlayalım.
Başlayalım mı?
Evet. Hı.
Evet, ürün Fakir'in halı yıkama makinesi Deluxe modelidir. iki bin iki yüz watt e, emiş gücü, motor gücü var. bin altı yüz watt e, Ecoline modeli, elektriği az tasarruflu halı yıkama makinamız. İstersen tekli normal süpürge gibi kullanabiliyorsun. İstersen halı yıkama olarak kullanıyorsun. Ürün Fakir'in kazanlı olan modeli. Bu şekilde.
Hı hı. Güzelmiş.
Ondan sonra yine Fakir'in e, Prestige modeli iki bin, iki bin watt e, toz torbalı, HEPA filtreli, iki yıl garantili. Ondan sonra Vestel'in e, Yıldız T dokuz bin modeli ultra sessiz olan e, teknolojisi altmış iki desibeldir. E, ve e, toz torbalı, hazneli, e, sessiz güzel bir süpürge alacaksan yine Fakir'in modelleri var. Öko Power modeli bin altı yüz artı üç yüz bin dokuz yüz watt. Ondan sonra Vestel'in e, sessiz kasırga modeli mevcuttur. Toz torba, torbasız olarak. Ondan sonra yine Vestel'in Ondan sonra yine Vestel'in Tsunami toz torbasız e, yedi yüz elli watt olan e, modelimiz var. Bu şekilde haznelidir. Torba dolduğu zaman e, çıkartıp döktükten sonra içini temiz şekilde kurulayıp takabiliyorsun.
Aa, bu güzelmiş ya.
E, ve toz torbasız olan güzel bir modelini istiyorsan.
Çok kolaymış. Kullanımı çok kolaymış.
Evet, kullanımı kolay. Ondan sonra yine Vestel'in Meltem modeli var. Ekonomik olan üç buçuk litre toz haznesi, altı yüz watt, sekiz metre çapında kablo tasarımlı. Ondan sonra yine Vestel'in Samyeli modeli var. yedi yüz elli watt toz torbalı, HEPA filtreli, Siyans teknolojisi var. üç yıl garantilidir onlar. Yine bir şekilde Vestel'in Nodos modeli var. HEPA filtreli, toz torbasız olan modelimiz.
Bu mu?
iki yıl garantili.
Evet.
Bu da aynı şekilde e, torba kullanmadan pratik bir şekilde kullanacağınız Vestel'in toz torbasız HEPA filtreli güzel bir e, tasarım ve güzel bir modelini alacaksınız Vestel'in.
Hı hı. Aa, evet ya.
Aynı şekilde işte, işte bu şekilde Vestel Lodos modeli.
Çok güzel şeyler çıkmış. Baya ben kaç yıldır alışveriş yapmadığım için.
Hı hı.
Kaç dakika oldu?
Güzelmiş. Başka şurada.
Ondan sonra Vestel'in e, yirmi iki inç lisanslı, yani renkli olan e, televizyon modelleri, uydu alıcısı içinde flash bellek artı e, yirmi iki inç olan modellerimiz var.
Lila, lila güzel, evet.
Ondan sonra yine yirmi iki inç elli altı ekran kendinden uydulu kırmızı olan modeli var.
Hepsi var.
E, mor olan, mor olan modeli var bir model. Aynı şekilde bir de beyaz renk modeli seçenekleriyle güzel tasarımlı yirmi iki inç Vestel'in televizyonları.
Evet, çok güzel. Hı hı. Evet, çok güzel. Dur, dur. Evet, şimdi biz e, videomuzu sonlandıracağız arkadaşlar.
Tamam mı?
Veda edelim. Evet. Ne?
Hatice'nin günlük hayatı.
Ay bu tarafa geç, bu tarafa. Orada televizyon var.
Bu tarafı çok mu
Televizyon var orada. Hı hı.
Hatice'nin günlük hayatı kanalında videolarını artı programlarını rahatlıkla izleyebileceğiniz ve abone olabileceğiniz güzel bir kanalla sizleri de bekliyoruz arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar. Ee, bu bizim aile dostumuzun mağazası. Beraber çekim yaptık. Şu an mağazayı tanıtalım.
Evet, biz e, Demirhanlar Ticaret olarak Vestel e, beyaz eşya mağazasıyız. Kırıkhan'da yaklaşık otuz seneden beri beyaz eşya mağazası olarak halka hizmet vermekteyiz.
Evet.
E, bütün seven ve herkesi davet ediyorum ve e, beyaz eşyalarımıza bekliyoruz abi.
Evet. Maskenizi açın, şöyle bir el sallayın.
Evet, teşekkür ediyoruz Hatice'nin kanalı programına.
Şöyle bir maskenizi açın, tanısınlar sizi. <laughs>